Şöyle hoş, insanın içini açan bir ışığın hiç girmediği bir dükkan. Giriş kapısının sol tarafındaki tek penceresinin önüne kartonlar dizilmiş. Kağıt kutular sıralanmış. Kapının kulbuna da küçük bir kara tahta asılmış. Tavandaki neon ışıklar gri arabasının içindeki bebeğe yaklaşan yaşlı bir kadının yüzünü aydınlatıyor. Aa, gülüyor. Pencerenin kenarında oturmuş yazar kasanın önünde hesap yapan daha genç başka bir kadın, dükkan sahibi, isyan ediyor. Ne dediniz? Benim oğlum gülüyor mu? Yok canım, gülmez o. Ağzını oynatmıştır, niçin gülsün ki? Sonra yeniden hesaplarına dalıyor. Bu sırada yaşlı kadın müşteri üstü açık bebek arabasının etrafında dolaşıyor. Elindeki baston yüzünden dengesini sağlayıp yürümekte zorlanıyor gibi bir hali var. Katarak perdesi inmiş gözlerindeki ölümü çağrıştıran karamsar ve şikayetçi bakışlarla ısrar ediyor. Bence gülümsüyor. Çok şaşırtıcı bir şey bu. Tuvaş ailesinde hiç kimse hiçbir zaman gülmemiştir diyor bebeğin annesi. Ve yaşlı kadının söylediklerinin doğru olup olmadığını anlamak için tezgahın üzerinden sarkıyor. Tekrar kafasını kaldırıyor. Kuş gibi boynunu uzatıyor ve sesleniyor. Mişima gel bak. Döşemedeki küçük kapı ağzı açılıyor ve kel bir kafa çıkıyor deliğinden fırlayan bir dil gibi. Ne var? Ne oluyor? Mişima Tuvaş kucağında bir çimento torbasıyla mahzenden çıkıyor. Karısının kendine durumu anlatırken torbayı yere bırakıyor. Müşteri Alan'ın gülümsediğini iddia ediyor. Ne diyorsun sen Lucrece? Kollarındaki çimento tozlarını silerken bebeğe yaklaşıyor adam. Kuşkulu bir tavırla uzun uzun bakıyor ve bir teşhis koyuyor. Kesinlikle karnı ağrıyor bunun. Karınları ağrıdığında dudaklarında böyle kıvrımlar oluşur, diyor. Ellerini bebeğin üstünde üst üste getirip oynatarak. Kimi zaman gülümseme sanılır ama değildir. Yüz buruşturmadır bu. Sonra parmaklarını bebek arabasının alt kısmına sürüyor ve yaşlı kadına açıklıyor durumu. Bakın, dudaklarının kenarını çenesine doğru aşağı çektiğimde gülümsemiyor. Surat asıyor. Erkek ve kız kardeşleri de böyleydi doğduklarında. Yaşlı kadın, şimdi çekin ellerinizi yüzünden lütfen diyor. Adam söyleneni yapıyor, yaşlı kadın çığlık atıyor. Görüyorsunuz işte, gülümsüyor. Mişima Tuvaş dikiliyor, göğsünü şişiriyor ve öfkeyle soruyor. Siz ne istemiştiniz? Kendini asmak için bir ip. Oturduğunuz evin tavanı yüksek mi? Tam bilmiyor musunuz? Şunu alın o zaman. 2 metre yeter herhalde. Diyor bir raftan kendi bir ipi alarak. Kaygan düğümü de hazır. Yapacağınız tek şey başınıza geçirmek. Kadın ödeme yaparken bebek arabasına döner. Gülümseyen bir çocuk görmek insanın yüreğine su serpiyor. Evet evet öyledir diye mırıldanıyor Mişima. Hadi evinize gidin. Orada yapacağınız iş daha önemli. Yaşlı ve umutsuz kadın kasvetli bir gökyüzünün altında omzuna doladığı iple çıkıyor gidiyor. Adam dükkandaki işine dönüyor. Öf, iyi yırttık. Amma da sıktı be. Gülümsemiyor işte. Anne kendi kendine hareket eden bebek arabasına yakın bir yerde duruyor. Rayların gıcıltısı arabanın içinden gelen neşeli mırıldanmalara ve gülme seslerine karışıyor. Arabanın iki tarafındaki anne baba birbirlerine bakıyorlar. Perişan olmuş bir halleri var. Hiç iyi olmadı bu.
Alan, kaç kez söylemem gerekiyor sana bunu? Buradan çıkan müşterilere görüşmek üzere denmez. Elveda denir. Çünkü bir daha gelmeyecekler. Bunu bir gün kafana sokmayı becerebilecek misin? Dükkanda çok sinirlenen Rutledge Tuvaş, arkasındaki kasılmış ellerinin arasında öfkesinin ritmiyle titreyen bir kağıt saklıyor. Şortunu giymiş karşısına sırıtarak dikilen oğlunu azarlıyor, ders veriyor ona. Sonra içeri giren insanlar girdiğinde şarkı söyler gibi günaydın iyi günler falan demeyi bırak artık. İç karartıcı ölümcül biri gibi konuşacaksın. Kötü bir gün hanımefendi ya da kapkaranlık bir gece diliyorum size beyefendi diyeceksin. Özellikle de gülmeyeceksin. Müşterileri kaçırmak mı istiyorsun sen? Gözlerini yuvarlayarak işaret parmaklarını kulaklarının arkasına dikerek müşterileri böyle karşılamayı kimden, nereden öğrendin sen böyle? Ne sanıyorsun sen kendini? İnsanlar buraya senin sırıtmanı seyretmek için mi geliyor? Çekilmez oldun artık. İçime bir alet takacağız ya da seni ameliyat ettireceğiz. 1.60 boyunda olan ve 40 yaşını dolduran Madame Tuvaş çabuk parlayan biri. Genellikle kısa kestirdiği kestane rengi saçlarını kulaklarının arkasına atıyor. Asimetrik perçem bir hava veriyor saç biçimine. Bir yandan bağırıp duran, bir yandan da arkasına sakladığı kağıdı gösteren annesinin karşısında dikilen Alan'ın kumral bukleleri ise adeta bir vantilatörün etkisiyle uçuşuyor. Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün sizlerle birlikte en son okuduğum Jean Teulé, yani Telu. Nasıl söylendiğini bilmiyorum, çok üzgünüm. Jean'ın İntihar Dükkanı kitabından bahsetmek istiyorum. Biraz önce size nacizane giriş kısmından birkaç sayfa okudum. Umarım keyif almışsınızdır dinlerken. Ben okurken çok keyif aldım. Tabii bu oynatma listesinin konsepti bunun üzerine olduğu için de tam olarak bu noktada bunu yapmaya çalışacağım. Bu arada uzun süredir görüşemedik. Umarım hepiniz iyisinizdir. Benim burnum biraz tıkalıydı. Ben onunla uğraşıyordum. Lütfen kusura bakmayın. Pekala, şöyle yapalım. Hiç umutsuzluk içinde olup bir dükkandan intihar etmek için alışveriş yapmayı düşündünüz mü? Jean Beyefendi İntihar Dükkanı adlı romanında tam da böyle bir dünya yaratıyor. Kara mizah ve distopyanın ustaca harmanlandığı bu eser trajikomik bir aile işletmesinin ve onlara uymayan tek çocuğun hikayesini anlatıyor. Hayatın anlamsızlığına dair sarsıcı bir gözlem mi yoksa hayata tutunmanı beklenmedik bir yöntem mi? İşte tam olarak buna değinmek için buradayım. Öncelikle kitapta çok hoşuma giden bir şey var. Tuvaş ailesinin her bireyi intihar etmiş ünlülerin isimlerini taşıyor. Baba Mishima, ünlü Japon yazar Yukio Mishima'dan, anne Lucretia Romalı şair Lucretia'dan, büyük oğulları Vincent, Vincent van Gogh'tan ve kızları Marilyn, Marilyn Monroe'dan ilham alınmış. Ve intihar dükkanına yakışır bir biçimde intihar eden ünlü isimlerin isimleri verilmiş karakterleri. Bu okurken çok hoşuma gitti. Bu detayı zaten kitabın içerisinde veriyor. Bu gelenekte tek istisna olan karakterimiz Alan. Ailenin karanlık dünyasına uymayan, hayata umutla bakabilen bir çocuk. Onun ismi ailesinin umutsuzluğuna bir başkaldırı niteliğinde konuluyor. Çünkü bütün aile bu isimlerle gelmişken Alan, yani bir anda Alan. Woody Allen bile olabilir, bilmiyorum. İşte bu noktada kitabın konusuna gelecek olursak, dünya zaten bildiğimiz üzere kasvetli, gri ve umutsuz bir yer. Gelecekten umudu kesilmiş ve intihar olağanlaşmış bir durumda. İşte böyle bir dünyada Tuvaş ailesi nesillerdir intihar etmek isteyen insanlara hizmet sunan bir dükkan işletiyor. Müşterileri için en etkili ve garantili yöntemleri sunan bu aile kendi işlerini büyük bir ciddiyetle yapıyor. Ancak bir sorun var.
Kitapta zaten ailenin en küçük çocuğunu konu alıyor ve o Alan. Karamsarlığın ortasında umut ve neşe dolu bir çocuk Alan. Ailenin geleneklerine tamamen ters düşerek insanlara yaşamanın güzelliğini göstermeye çalışıyor. Peki köklü bir ölüm geleneği olan Tuvache ailesi bu neşe kaynağını kabullenebiliyor mu? Zaten kitabın ilerleyen sürecinde de tam olarak buna değiniyor. Jean Teul'un kara mizah ve tarzından bahsedecek olursak, Jean Teul olarak dillendirdim, umarım doğru söylüyorumdur. Bu romanında son derece ironik ve kara mizahi bir dil kullanıyor. Okuyucuyu intihar gibi karanlık bir konunun beklenmedik derecede esprili ve eleştirisel bir yaklaşımla ele alındığını görünce şaşırıyor haliyle. Roman grotesk öğelerle bezeli olsa da içinde ince bir umut ışığı da barındırıyor. Yazar okuyucuyu hem güldürmeyi hem de düşünmeyi zorlamayı başarıyor, amaçlıyor, başarıyor da. Çünkü kendi çıkarımım bu yönde. Özellikle benim kitabı işte şirkette mola aralarında, işe giderken metroda ya da ne bileyim işte bir yerde pirelenirken okuduğumu varsayarsak ki çok kalın bir kitap da değil zaten. Kaç? 140 sayfalık bir kitap. Ya dürüst olayım, 2 günde bitti. Hani bulduğum her fırsatta elime aldım ve hızlı bitti. Bunu da başarıyor diyebilirim. <laughs> Çok spoiler vermeden anlatmam gerekiyordu. Konunun konsepti buydu halbuki. Neyse. Kitabın alt metni ve eleştirisine gelecek olursak da Jean Teulé İntihar kitabında kapitalizm, umutsuzluk, bireysel çaresizlik, aile dinamikleri gibi pek çok konuyu sorguluyor. Mutluluğun aslında bir bozukluk olarak görüldüğü bir düzen düşüncesi kitap boyunca sorgulamanın ana teması. Ana teması, konuşamadım. Aile bireyleri hayatta kalma dertleri için umutsuzluğu satarken Alan'ın hayata pozitif bakışı bu ticari düzeni sarsıyor. Sonuç olarak kitap bize dünyanın ne kadar kötü olduğunu mu gösteriyor, yoksa hayata bambaşka bir yerden bakmamızı mı salıklıyor? İşte bu tamamen yine okuyucuya kalıyor. Aslında her ikisini de veriyor içerisinde ama siz okurken bir tarafı daha fazla alıyorsunuz haliyle. Bu dünyayı nasıl gördüm? Hayatın acımasızlığı ve umutsuzluğun kazanmak üzere olduğu bir dünya olarak gördüm. Bu alışılageldik seçeneklerin arasında günün aynı saatinde otomatik olarak çalmaya başlayan radyoda sadece iç karartıcı haberleri dinlemekten keyif alan bir beyefendiyi gördüm. Ve bu beyefendinin oğlunun intihar için gelen çocuklara satılan şekerlerin içerisindeki o zehri nasıl çıkarttığını gördüm. Aslında tamamen birbirlerine oranla eskiden yeniye gelen kısımdaki o çatlağın oluşturduğu güzel kıvrımı gördüm. Çok doğru bir anlatım olduğumu bilmiyorum. <laughs> Umarım olmuştur. Ama şöyle bir şey var ki bir gülümseme bir düzeni değiştirebilir mi soru işareti. Kitapta zaten sık sık yer alan konulardan bir tanesi. Jean Teul'un İntihar Dükkanı kurgusu tarzıyla kendisiyle bir kara mizah severler için okuma deneyimi sunuyor. Doğal olarak bunu seven insanlar için de tam olarak bulunmaz bir nimet. Okuyucuya dünyayı ve hayatı tekrar gözden geçirmeyi de imkan sunuyor ve fırsat veriyor. Bu noktada Çok fazla e dedim, neden öyle oldu? Bu noktada merak ettiğim şey, kitabı okumaya başladığınız sırasında verilen o grimsi tema, eskimiş ahşaplar, gıcırdayan yerler vesaire, böyle dükkana umutsuzca gelen insanlar, işte yüzleri asık, kimisi ailesinin bir ferdi öldüğü için o dükkana geliyor, kimisi bir daha hiç göremeyeceği evcil hayvan için o dükkana geliyor. Bu dükkandaki adam onlara bakarak onlara en uygun intihar yöntemini satmaya çalışıyor ve bunların arasında ortalıkta param param bum diye gezen bir tane velet var. Hani sinir bozucu olabilir mi? İşte zaten kara mizah temelli olmasının sebebi de aslında biraz bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Bu tarz kitapları sever misiniz bilmiyorum ama okuması çok çıtır kitaplardan bir tanesi. Elinize aldığınızda çok rahat bitirebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Zamanı gelse böyle bir dünyada yaşasak böyle bir dükkan gerçekten açılır mıydı? Böyle bir dükkana ihtiyaç olunur muydu? Ama %100 ölüm garantisi verildiği noktada ve insanların düştüğü duygusal boşlukların içerisinde neden olmasın diyorum. Peki böyle bir dünya ve bu kadar şey gerçekçi olabilecekken Alan gibi bukleleri olan bir tane veledin gülümsemesi her şeyi değiştirir miydi? İşte bu bir soru işareti diyorum. Umarım videoyu dinlemekten keyif almışsınızdır. Çünkü izleyebileceğiniz çok fazla şey vermiyorum size. Ama Jean Teulé İntihar Dükkanı kitabı kesinlikle kütüphanemize kalkmaya hak kazanan kitaplardan birisi oldu. En kısa zamanda yeni bir kitapla bu liste üzerinde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, kitaplarla kalın. Ben Herawler Wildrunner. Hepiniz hoşça kalın.